Merhaba gençler, nasılsınız? Bilgilendirme videolarına devam ediyoruz. Çok gelen sorulardan birisi de Priştine Merkezden Otogara nasıl gideriz? Bu videoda ayrıyeten size e, havalimanı otobüsüyle ilgili de bilgi vermeye çalışacağım. Videoyu izleyin, birkaç alternatif yol da var. Onun açıklama kısmına yazacağım. Kanala lütfen abone olun. Çok fazla soru geliyor ama abone sayım çok az. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi yolumuza bakalım. Evet gençler, şimdi otogara nasıl gideceğimi söyleyeceğim. İskender Bey heykelinin önündeyiz şu anda. Buraya zaten gelenler bilecekler. Şurası Şeş. İskender Bey heykelinin karşısında Benetton binası var. Bu. Onun yanından karşıya geçeceğiz. Ana yola çıkacağız. Gösterelim, gidelim. O durağa kadar gidelim böyle. Bugün Budva'ya gideceğim. Biraz işim vardı Priştine'de. Buradan böyle gidiyoruz. Caddenin adını unuttum ya. Bura neydi? Agim Ramadani Caddesi. Evet. Bu Agim Ramadani Caddesi'ne çıkacaksınız. Bu caddeye çıkınca sağa döneceğiz. Durağa geçeceğiz. Buradan yedi numaralı otobüse bineceğiz arkadaşlar. yedi numara. yedi A, yedi B veya yedi C binmeyeceksiniz. yedi numaraya bineceksiniz. Otobüs buradan gelecek. Hatta şu anda bakın yedi B geliyor. Biz ona binmeyeceğiz. Yukarı durağa gidiyoruz. Benetton'un oradan girdik. Sağa döndük. Durağa gidiyoruz. Otobüs işareti var zaten. O durağa gelince kapatacağım ben. Otobüs geldi, tekrar açarım. Oradan devam ederiz. Otobüs bu aşağıdan gelecek. Durak da burası. Bakın otobüs durdu zaten. Bir otobüs. Orası otobüs durağı. Şimdi kapatacağım. Şimdi durağın karşısında T E P Bankası var. yedi numara şu an ağaçtan göremiyoruz da. Orada cami var. Caminin oradan çıkar. Otogarın içine kadar gideceğiz onunla. Otogar hakkında da bilgi vereceğim. Oradan havalimanı otobüsünü de göstereyim ben size. Nereden kalkıyor. Onunla ilgili de bilgi vereceğim. Arkadaşlar daha gelmedi otobüs. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakikada bir geliyor otobüs. Bilginiz olsun. Biraz eski bir otobüs. Hepsi aynı bu otobüsler. Eski yedi numaralar. Şimdi çıktık yola. Birkaç yer göstereceğim size. Zaten otogarı fark edersiniz arkadaşlar otogarı. Ama o durağı da göstereceğim size. Birkaç yer. Yeri gelince açacağım videoyu, görüşeceğiz. Otobüsün sol tarafına oturdum. Sağımızda Nene Teresa Kilisesi geçecek. Yani Nene Teresa Kilisesi'nin arkasından geçeceğiz. Aşağı doğru inmeye devam edeceğiz. Sonra solumuzda Bill Clinton heykeli kalacak. Onu da geçeceğiz. Bir yüz geçit gelecek. Ondan sonra durak zaten otogar yaklaşık bir beş on on beş dakika sürüyor.
on beş lira. Eşyanız yoksa yürüyebilirsiniz otogara da. Gerek yok. elli sent bu otobüs. Otobüs içine toplarlar parayı. elli senti verirseniz otogarın içine kadar gidersiniz arkadaşlar. Yürümeye gerek var mı? Ya bence yok. Ama hava güzelse, eşyanızda yükünüz yoksa yürüyebilirsiniz istiyorsanız. Çünkü yol üzerinde birkaç yer görmüş olursunuz. Ama eşyanız varsa tabii ki mecburen bu otobüsü kullanmanız gerekiyor. yedi numaralı otobüs. Bakın Nene Tereza Kilisesi burada kalıyor. Şurası Nene Tereza Kilisesi. Kilisenin yanından aşağı ineceğiz. Gideceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdi yandan üst geçitten sola dönecek. Otogar ilk durağımız olacak şimdi. Otogara gelince ineceğiz orada. Üst geçite çıkıyoruz şu anda. Buradan dönecek sola. Evet, otogarda hemen görünecek şimdi. Şu ağaçların olduğu yer arkası otogar arkadaşlar. Otogara geldim. Otogar durağında indik. Biraz otogarın içine kadar gelmiş olduk. Taksilerin yanından geçeceğiz. Muhtemelen taksi, taksiye çağırırlar sizi. Aynen böyle olduğu gibi. Ama bizim takside işimiz yok. Siz otogar hakkında da bilgi vereyim. Otogar çok eski püskü. Priştine'ye yakışmayacak bir otogar. Buradan döneceğiz. Faleminderit. Otur. Buradan devam ediyorsunuz. Size şeyi de göstereceğim ben. Havalimanı otobüsü nereden kalkıyor? Tam yerini göstereceğim. Otogara geldik sayılır. Şu bina otogar binası. Bu ön taraftan şehirler arası kalkar arkadaşlar. İşte Prizren, Gjakova, Peja, Mitrovica, Poduya, Poduya buradan kalkmıyor geldi de. Aslında orada işiniz olmaz. Prizren otobüs buradan kalkar. Ön taraf şehirler arasıdır. Yani Prizren, Gjakova gibi yerlere gidecekseniz bu ön taraftan bineceksiniz. Şu beyaz otobüsün olduğu yerden. Eğer Üsküp'e, Üsküp, Belgrad, Mostar, Budva, Kotor, Tiran buralara gidecekseniz de arka tarafa geçmeniz gerekiyor. Ee, otogarın içinde internet var. İnternet kullanabilirsiniz, yani bedava internet var. Şimdi bir de size ben şeyi göstereyim. Ee, havalimanı otobüsü zaten gidiyor şu anda. Muhtemelen tek saat galiba. Bu on bir otobüsü. Şu sarı araba bakın kalkıyor oradan. Gidiyor şu anda. Tam saate denk gelmişiz. Şu beyaz kulübenin oradan kalkar. Tamam mı? Yani havalimanına gidecekseniz bu bir A'ya bineceksiniz. Beyaz kulübenin orası. Tamam. Şurada beyaz kulübe var bakın. Şurada. O beyaz kulübenin oradan havalimanına gideceksiniz. Arkadaşlar bir A gidiyor şu anda. Bakın şu otobüs sizin otobüsünüz olacak. Ablamız sürüyor otobüsü. Genelde bu abla sürer otobüsü.
Tek saatlerde burada olacaksınız ama. Arkadaşlar. Mesela yedide mi var galiba ilk otobüs, tam bilmiyorum. Sabah yedide başlıyor galiba. yedi, dokuz, on bir, bir, üç, beş, yedi, dokuz gibi gider böyle yani. Şu beyaz kulübenin önünden bineceksiniz. Bakın otogar burası. Şu yazıya bakın. Burası da beyaz kulübe. Onun önünden havalimanı otobüsü gider. Oradan bineceksiniz. Şehir içine girmeden mesela diyelim ki Prizren'den geldin, Budva Kotor'dan geldin. Hemen hava, şu otobüsten indin. Hop buraya gel. Bir daha bin. Havalimanına kadar gidersiniz arkadaşlar. Bu otogar videomuz da bu kadar. Sorunuz olursa alta yazın. Cevap vermeye çalışayım. Karşıdan Cekova minibüsü gidiyor. İşte tren, miren nereye gidecekseniz her yere buradan gideceksiniz.